Ya ben Barış'a bir şey yapayım diyorum. Böyle teşekkür etmek için. Ne bileyim hediye olabilir. Ya bilemedim. Sence ne yapayım?
Bilmem. Yani yeni kankan geliyor. İstersen ona sor bir.
Sen Melis'i mi kıskanıyorsun?
Ne kıskanacağım ya, o beni kıskansın. Selam.
Ne oldu? Havaya mı girdin geçen maçı kazandık diye?
Yok hocam, ne alakası var?
Aferin. Havalara girmeyeceksiniz. Öyle biz 10 numarayız, ezeriz, geçeriz falan diye çıkarsanız sahaya yemin ediyorum avuçlarınızı yalarsınız. Ben size her zaman ne diyorum? Rakibini asla küçümseme. Neymiş? Küçümseme. Aferin, rakibi asla küçümsemeyeceksin. Tamam, onlardan daha iyi olabiliriz. Onlardan daha hazırlıklı olabiliriz. Kendi evimizde oynuyor olabiliriz. Ama rakibini asla küçümsemeyeceksin. Hafife almayacaksın. Şahsi oynamayacaksın. Kime söylüyorum bu lafı? Bana. Maşallah bugün çok formunda. Uzunları sakatmış Ali. Berkecan'ı sen tutacaksın. Kerem, sen de ilk beşte çıkıyorsun. Haydi bakalım, toparlanın, canlanın, haydi.
Haydi.
Oo, 1, 2, 3, sen! Barış! Dışarı at!
Allah Allah. Kerem! Çık!
Kerem yürü!
Hey, hey, hey! Buraya toplan, toplan. Buraya.
Kerem gel buraya.
Kerem.
Tamam hocam, hocam. Gel.
Geç bu tarafa. Ne yapıyorsunuz? Buraya gel.
Gel buraya. 1, 2, 3,
Kaptan! Sakin ol. Hocam. Ne yapıyorsun sen?
Ya bir dakika hocam.
Ne yapıyorsun sen?
Ya hocam bilmiyorsun tamam mı?
Neyi bilmiyorum, ne yapıyorsun? Aldım seni oyundan Mehmet.
Ne?
Sen giriyorsun Kerem'in yerine.
Ben hiçbir yere gitmiyorum bir kere.
Buradan çıkıyorsun, doğruca soyunma odasına giriyorsun, burada da oturmuyorsun, tamam mı? Bana bak, benim canımı sıkma. Çık dışarı. Karışma sen. Mehmet. Ha. Sen giriyorsun.
Hayır bana da bir şey anlatmıyor ki.
E sor o zaman.
Ay yapma ya Dilan. Ben sormuyorum sanki. Sorunca da çok ters tepiyor. Üstüne gidemiyorum. Gidip konuşsam mı acaba?
Yok bence hiç sırası değil. Ya şimdi sana da şarlar falan görürsün gününü.
Çık! Boşalt! Boşalt! Boşaltın!
Baba!
Kapıya git.
Baba!
Boşalt.
Baba!
Kapıya git, kapıya git. Kapıya git. Çekil. Çekil. Yüklenme, yüklenme.
Baba! Baba! Baba kapı kilitli.
Kapımı kilitli. Alo! Güvenlik! Spor salonunun kapıları kilitlenmiş. Üst kapı, alt kapı. Acil durum, açın.
İyi misin? İyi misin?
İyiyim sen?
Ben iyiyim.
Ne oluyor?
Ben bilmiyorum ama öğreneceğim, tamam.
Hadi.
Hadi hadi. Ya tamam, geliyorum ben, tamam git sen. Hey!
Hocam burada durmayın, bahçeye çıkın. Herkes bahçeye çıksın. Dışarı.
Hadi çıkın.
Dışarı, dışarı, dışarı hemen. Hemen. Ya hocam. Kusura bakmayın ne olur, bizim de haberimiz yok. Nasıl oldu anlamadık, okul adına özür dilerim.
Biz de çok üzüldük. Ne olduğunu biz de anlamadık. Çok şaşırdık.
Sen durmayın burada. Çıkın dışarı çıkın.
Geçmiş olsun hepimize.
Ne onlardı?
Soyunma odasında bulduk. Soyunma odasında bulduk.
Bana Kerem'i çağırın hemen. Kerem'i çağırın bana.
Ne ya? İyi misiniz? İyiyiz. Sen nasılsın? Hala ellerim titriyor. Bu neydi ya?
Anlamadım ki her şey bir anda oldu.
Anlamadım mı gerçekten yani?
Artık bu kadarını da yapmış olamaz.
Vallahi bence tam Kerem'lik hareket bu.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.